Selam arkadaşlar. Güzel bir fonksiyon sorusu için tekrar beraberiz. Sorumuzun güzelliği şurada olacak arkadaşlar. Yani sadece bir fonksiyon çözmüş olmayacağız. Logaritma ile ilgili kuralları da neredeyse şöyle bir taramış olacağız. Ne demek istediğim anlaşılsın diye sorunun hemen çözümüne geçiyorum arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar bu sorunun çözümünde adım atabilmek için size neyi sorduğumu bir anlamam gerekiyor. Ne yapıyorum? Hemen yazıyorum. Diyorum ki f 1 bölü 1 eksi logaritma 5 tabanında 3 ile acaba İrfan Hoca bizlere ne sormuş? Arkadaşlar şöyle bir kıyı açıyorum. Bu kıyıda nedir? Belli logaritmik kuralları adım adım birlikte hatırlayalım. Şimdi ilk kuralımız şu arkadaşlar. Sevgili logaritma a tabanında a üzeri x gibi bir ifade nedir? X eşittir. Ben bunu tersten yazabilir miyim acaba? Tabii ki. X kardeşimiz logaritma a tabanında a üzeri x diye yazılabilir. Peki bunu nerede kullanacağım? İşte fonksiyonun içindeki ilk kısımda kullanacağım. 1 bölü 1 kardeşimizin yerine logaritma 5 tabanında 5 üzeri 1 yani 5 tabanında 5 yazacağım. Bu durumda da diğer tarafta ne var? Logaritma 5 tabanında 3 var. Peki şimdi ikinci adım için bir yeni kural hatırlayalım. Sevgili logaritma a tabanında x eksi logaritma arkadaşlar a tabanında y kardeşimizi biz logaritma a tabanında x bölü y olarak yazabiliriz. Ya da bölüm biçiminde verilmiş a tabanında x bölü y ifadesini logaritma a tabanında x eksi logaritma a tabanında y yazabiliriz. Peki ben ne yapacağım? İşte şimdi bunu kullanacağım. Yani f fonksiyonunun içerisindeki ifade 1 bölü logaritma 5 tabanında 5 bölü 3 durumuna geldi arkadaşlar. Tabii ki hala ben ne sorulduğunu anlayamıyorum buradan. O yüzden bir adım daha atacağım. Bu sefer de diyeceğim ki hatırlama kuralı olarak logaritma a tabanında b kardeşimizi biz 1 bölü logaritma b tabanında a diye yazabiliriz. Ne demek bu yani? Biz bu durumda 1 bölü logaritma b tabanında a'yı da logaritma a tabanında b olarak yazabiliriz. Bu durumda fonksiyonumuzun içerisi ne oldu arkadaşlar? E fonksiyonu bakın 1 bölü 5 tabanında 5 bölü 3 olduğuna göre ben bu fonksiyonu artık logaritma 5 bölü 3 tabanında 5 diye yazabilirim. Yani işte size sorduğum ifade bu. E fonksiyonunda logaritma 5 bölü 3 tabanında 5'in görüntüsü nedir? Şimdi arkadaşlar bunu yapabilmek için önce fonksiyonumuzu adam edeceğiz. Hemen dönelim fonksiyonumuzu bir adam etme işlemine başlayalım. Ne yapıyoruz? 5 üzeri x Bölü 3 çarpı 3 üzeri x artı 3 üzeri x bölü 5 çarpı 5 üzeri x. Bunu bir kalem daha ilerletiyorum. 1 bölü 3 çarpı arkadaşlar 5 bölü 3 üzeri x diyerek yazıyorum. Diğer kardeşimizi ise 1 bölü 5 tabanında 3 bölü 5'in x'inci kuvveti olarak yazdım. Şimdi arkadaşlar bundan sonraki adımımızı ne yapalım? Fonksiyonu bildiğimiz için buraya taşıyalım. Yani fx fonksiyonumuz 1 bölü 3 çarpı 5 bölü 3 üzeri x artı 1 bölü 5 çarpı, madem 3 bölü 5 üzeri x'miş, bu durumda ben size ne sormuşum? Bir yerleştirelim. Logaritma 5 bölü 3 tabanında 5'in karşılığı nedir? Ne olacaktır? 1 bölü 3 çarpı 5 bölü 3 üzeri logaritma 5 bölü 3 tabanında 5 artı 1 bölü 5 çarpı 3 bölü 5 üzeri logaritma 5 bölü 3 tabanında 5 diyerek yazdım arkadaşlar. Şimdi bunun için yeni bir kural hatırlayacağız. Hemen o kıyımıza yazıyorum arkadaşlar. Sevgili bir A sayısının logaritma A tabanında x'inci kuvveti direkt olarak arkadaşlar x sayısına eşittir. Yani A üzeri logaritma A tabanında x, x'tir. Bu durumda biz dikkat edelim arkadaşlar. Şuradaki kardeşimizde aynı durum var. O zaman burası ne olur? 1 bölü 3 çarpı sadece 5 kalır. Fakat ikincisine geldim. O 3 bölü 5 üzeri logaritma 5 bölü 3 üzeri 5 olduğuna göre bunun için de yeni bir kural hatırlamam gerekiyor. Bu kuralı da şöyle ifade edeyim arkadaşlar. Logaritma A tabanında B'nin arkadaşlar logaritma A üzeri n tabanında B üzeri n'e eşit olduğunu hatırlamamız gerekiyor. Bu durumda ne yapıyorum arkadaşlar? 1 bölü 5'i yazdım. Logaritma pardon 3 bölü 5 üzeri logaritma 5 bölü 3 tabanında 5'i 5 bölü 3'ün eksi birinci kuvvetini alıyorum. Logaritma 3 bölü 5 tabanı ediyor. 5'in de eksi birinci kuvvetini alınca 1 bölü 5 ediyor. Yani bir sonraki adımda 1 bölü 3 ile 5'i çarparsam 5 bölü 3. Diğer kardeşimiz de 1 bölü 5 çarpı, bakın gene 3 bölü 5'ler gitti. Geriye ne kaldı? 1 bölü 5 kaldı. Devam edelim adımlarımıza. 5 bölü 3 artı 1 bölü 25 oldu arkadaşlar. Payda eşitleyelim. 25, 3, 125 bölü arkadaşlar 75, 3 bölü 75 oldu. Bunları da toplayacak olursam 128 bölü 75 bizlerin aradığı cevap oldu. Arkadaşlar yani cevabımız Denizli oldu.
Sağlıkla kalın, keyifle kalın. Ayrıntılardan geri kalmamak için kanalda kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.